Way too close.
Cam açabilir misin?
Evet, ay buyurun.
Senin gözün sokayım. Ben bir şey söylemiyorum.
Beyefendi iyi misiniz?
Beyefendi, Alsayım şöyle bir olay var. Arkadaş polise hakaret, ayrıca bir de ön kaldırıyorlar. Onların ceza işlemini
Beyefendi ön kaldırma olduğunuz için trafik olduğunuz için ön kaldırmadan sizin ceza işlemi uygulamanız daha mantıklı olur. Şu an elimizde bir kayıt yok. Hakaretten dolayı bir şey yapamayız.
Hakaret bende. Benim gözüne sözüm.
Da ben dedim senin gözün sikim dedim.
Onu sizin yapmanız lazım o zaman.
Tamamdır işte hakaret. Siz asayişsiniz ve arkadaşı lütfen uygulayın dedim. O yüzden. Ceza işlemini siz biliyorsunuz çünkü hakaret.
Şimdi memurum şöyle bir sıkıntı var. Öyle bir sıkıntı var.
Nasıl siz?
Aynen. Kusura bakmayın.
Tamamdır. O zaman görüşmek üzere.
İyi günler.
Bir daha umarım daha dikkatli olacaksın.
Ney?
Bir daha umarım daha dikkatli olacaksın.
Beyefendi inşallah bir dahakine de ön kaldırmazsınız.
Ben debriyaj yanlışlıkla hızlı bıraktı. O yüzden kalktı indi. Ben kaldırıp devam etmedi.
Ha İşte bir dahakine debriyajı bir dahakine hızlı indirip bırakma. Kaldırıp indirmeyi.
Umarım bir günde konuşmayı öğrenecek.
İnşallah.
Hoppa.